Rize Andonlu Köroğlu İslam Çavuş'un torunu Hacı Halit Çil kendisi tam doksan yedi yaşında. Sofrasından süt ve yoğurt eksik olmuyor. Eşiyle birlikte Ardeşen'de yaşıyor. Aslen Andonlu olan Halit amca Türkiye'nin eski günlerini dün gibi hatırlıyor.
Benim dedeme seksen dörtlerde, seksen üç seksen dört o arada unutmuşum, geçmiş gündür. Erzurum üçüncü Ordu'dan müfettiş geldi dedeme. Top çavuşuydu dedem. O zamanın parası yüz lira para getirdiler dedeme. yüz lira o zaman Trabzon'un berisini alıyorsun. Hem de dedemi maaşa bağlayacaktılar.
Hmm.
Dedem ne o parayı aldı ne de maaşa bağlandı ki ben o ziraatı Allah için yaptım. Ben o ziraatı yapmasam dedi benim abi vatanım yoktu, abi yavrularım yoktu şimdi dedi dedem. O generaller ağladılar, dedemi kucakladı, sevdiler ki senin gibi adam daha biz nere buluruz? Arjan kiriyoruz gene kütlük. Dedem rahmetli Misir yeni durmuş tene tutma. Misir'le.
Evet.
Bahseden Misir'i dedem kira getirdi eve, bıçakla yunardı ha böyle. Kabın içerisinde yunardı, yunardı. Sığırımız olurdu, sütümüz vardı. Ha böyle yunardı, onu koydu kazana sütle, süt, sütlaç gibi ederdi, yedirirdi bize dedem. Öyle, öyle yaşamışım.
Onları hep gördün.
Onları hep gördüm.
Çayın Rize'ye gelişiyle ilgili bilgiler veren Çil, Zihni Derin çayı Rize'ye getiren kişidir. Toprağa uygun olduktan sonra ise İzzet Akçal her yeri dolaşıp dikilmesi için çalışma yapmıştır diyor.
Zihni derin ciddi tohumunu buldu. Ne etti etti zihni derin. Getirdi, tikti ki bakayım olur mu? Yetişir mi? Baktı, yetişiyor, baktı ki yetişiyor. Ondan sonra efendim Menderes geldi iktidara. Rahmetli İzzet Aksal var idi.
Evet.
Duydunuz tabi ismini. Sahbeden altına inmiş o adam. Sahbeden. Milletle gezdi dağ bayır, çay tikmesini öğretti millete. İzzet, İzzet Aksal.
İzzet Akçal.
Hizmeti çok var. Rize'ye hizmeti çok var. Allah nurlu yapsın. Çay başladı. Poşetle millet çay götürüyor sataydı. Poşetle.
Poşetle.
Poşetle, torbayla. Torbayla eline, çantayla. Başladı çay kucu kucu başladı ya yetişme. Hı hı. Öyle. Ben Anduna ben çayı ilk Anduna tiken benim. O zaman hep ellen. Hep ellen. Tek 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 hep ellen.
Makas falan yok.
Yok. Hep ellen.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı çok sevdiğini ifade eden Halit amca, teşkilatların onun kadar gayretli olmadığına inanıyor.
Tayyip giderse daha iyi gün bekleme.
Ama bitiyor beş sene, son senem dedi.
Ha, yerine adam hazırlamış o.
Kim?
O Şimdi var, birkaç tane varlar yani. Şimdi yaş yaşları. Allah nasip ederse. Biri şimdi Dışişleri Bakanı.
Hakan Fidan mı?
Ha. E biri eski Dışişleri Bakanı.
Mevlüt Çavuşoğlu.
Mevlüt Çavuşoğlu. E biri eski Savunma Bakanı.
Hulusi Akar.
Hulusi Akar. Varlar yani. Çok iyi insanlar var. Var. O yerine bulmuş. O, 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 o temeli kurmasını o, o şimdi hazırlamış. Allah nasip ederse ama bu millet uyarsa.
Gençlere de tavsiyelerde bulunmayı ihmal etmiyor doksan yedi yaşındaki yaşayan tarih Halit Çil.
Verdi o Allah nasip ederse. Ha bu Rize için o beş sene büyük veli nimet. İnanmayla ki. Böyle bir şey yok değil. İnanmayla ki. İnanmayla. Çünkü bunu öğrenzade dedesinden, babasından. Allah'ımızı öğretmemişler.